Ya işte programcılık böyle bir şey. Kendimizi övmek gibi olmasın. Dün gözümüzle bakarak bilgisayara komut vermekten bahsediyorduk. Bugün işte Türkiye'deki bir numaralı adamı buraya getirdik. Ya budur. Yani fikri takip budur, televizyonculuk budur. Tamer Özmen bizlerle beraber, Microsoft'un Türkiye Genel Müdürü kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapacağız şimdi, biz gözümüzle bakacağız. Oynayacak mı her şey?
Gözünüze baktığınız zaman onu oradan oraya, bunu buradan oraya yapıp oynayabileceksiniz. Evet, öyle oldu.
Yani hiç mouse yok, klavye yok.
Hiç eller, gözler, kafa, her şeyinizle aletin karşısındasınız. Bir iki metre uzakta her şeyi yapabiliyorsunuz. Kinect işte böyle bir şey.
1 Şubat'ta açıklanacağını söylemişti Microsoft'un CEO'su. Artık ne oldu? Yani satışa sunulacağını söylemişti. Türkiye 12 şanslı ülke arasında yer alacak mı Tamer Bey?
Türkiye şu anda yok. Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun için birazcık daha Microsoft için de sesimizi duyurmamız gerekiyor. Fakat bunun başarı öyküsü bir 10 yıl öncesine gidiyor. Microsoft'un çok büyük bir araştırma geliştirme bölümü var. Yılda 9,5 milyar harcanıyor buraya. Buradan çıkan bir ürün Xbox'a başladı.
Hı hı.
Xbox derken üzerine bu Kinect geldi. Kinect'te çok hızlı anlatayım. Bu Xbox oyun konsolunun üzerinde şöyle incecik siyah çok güzel bir kutu düşünün.
Lütfen.
İçinde 3 tane kamera var. Bir tane infrared kırmızı ötesi okuyan bir şey var. Yine başka bir kamera var diyeyim. Sizi tarıyor. Ondan sonra kirpiklerinizin hareketinden gözlerinizin hareketine kadar. Mesela siz televizyonun önüne geliyorsunuz. Sizi tanıdığı için size başka bir karakter çıkarıyor. Bir avatarınız varsa ya da işte ne bileyim başka bir şey seçseniz. Ben geliyorum, beni başka bir şekilde tanıyor. Şimdi bunun gidebileceği o kadar ilginç yerler var ki mesela oyun diyelim. Bir de buna sosyal medya ekliyoruz tabii. Ben İstanbul'dayım, siz Ankara'dasınız ya da işte siz buradasınız, arkadaşınız Amerika'da. Karşılıklı futbol oynayabiliyorsunuz, çalım atarak ya da işte pimpon oynayabiliyorsunuz. Sağlık tarafına gelelim. Ameliyat yapılıyor. Doktor robotik bir şekilde bu alet üzerinden şey yapabiliyor, ameliyatı yapabiliyor.
Hı hı.
Ya da bir alışveriş merkezine gidelim. Üzerinize hiç kıyafet denemeden kıyafet denemenize sebep oluyor. O kadar çok gidebileceği var ki.
İnce gösteriyordur onlar. <laughs> Aynalar gibi.
Valla evet, evet.
<laughs> Kadınlar alsın diye.
<laughs> Sizin kameralardan biraz daha önce.
<laughs> Öyle mi? Bence o işte bir hile vardır. Ben yine Türk aklıyla yaklaşayım o konuya da biraz böyle şüpheyle. <laughs> Çok güzel hakikaten, biz dün işte ilk verirken böyle çok heyecanlandık. Ne güzel hani böyle bir buluş da var artık diye ama şimdi tabii Microsoft deyince çok fazla aplikasyon, akıllı telefonlar, bilgisayarlar, pek çok konu var. İşte bilişim sektörü çok geniş ama neden o zaman mesela böyle bir şey neden Türkiye'den çıkmıyor gibi bir hani şey sorsam, niye o aplikasyonlar Türkiye'de yaratılmıyor? Neden bunlar Türkiye'de akla gelmiyor ve Ar-Ge çalışmaları bu kadar çabuk hızla sonuçlanmıyor?
<laughs> Biz bu konuda birazcık geç kaldık onun için. Yani biz bir şekilde yakalamaya çalışıyoruz şu anda dünyayı. Ve dünyayı yakalamak için çok güzel de hareketler yapıyoruz. Biliyorsunuz nüfusumuzun neredeyse %50'si 28 yaşının altında. O anlamda baktığınızda aslında çok Büyük bir dinamik var elimizde. İşte bu dinamiği iyi kullanıp da buradan gençlerimizi bir şekilde teknolojinin öncüleri olarak yetiştirebilirsek Türkiye'nin o ülkeleri yakalamaması için hiçbir neden yok. Tabii burada çok önemli bir faktör var. 40 senemiz yok burada. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bunu 1 senede, 2 senede, 3 senede, 5 senede yapmak lazım. Onun için çok çok önemli yatırım yapmamız gereken alanlardan biri bu.
Şimdi aslında siz yapıyorsunuz bu yatırımı çünkü Açık Akademi projeniz var ve bu projeyle ücretsiz bir şekilde eğitim vermeyi taahhüt ediyorsunuz. Nasıl olacak bu? Kimler başvuracak? Ne yapacaksınız?
Burada eline klavye kullanmayı bilen, bilgisayar kullanmayı bilen, internet olan herkes, genç, yaşlı, kadın, erkek davet ediyoruz bu platforma. Bu sanal bir platform. Birkaç tane önemli özelliği var. Birincisi ücretsiz, reklam yok içinde. Çünkü tamamıyla bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi olarak geliştirdik bunu. İkincisi Türkçe olduğu için dili o kadar ağır değil. Bayağı uğraştık Türkçesini yalınlaştırmaya, basitleştirmeye. Geliyorsunuz ve burada uygulama yazmayı öğreniyorsunuz. Uygulama derken de bu telefonlarınızdan indirdiğiniz, işte oyundan tutun, sağlığa, hava durumundan, ondan sonra işte içerik okumaya milyarlarca oyundan bahsediyoruz. Niye bize bu çok ilginç ve önemli geldi? Araştırdık burayı. Burası önümüzdeki sene 185 milyar tane uygulamanın indirileceği bir pazar. Çok yeni bir pazar. 2 sene önce çıktı. 2 sene önce hiç böyle bir şey yoktu. 2 sene önce çıktı. Ve Gartner'ın rakamlarına göre geçen sene 17,5 milyar dolarlık bir pazar, seneye 60 milyar dolar olması bekleniyor. Bu sadece cep uygulamalarında. Buna bilgisayarı, web'e ekleyin, rakam çok fazla büyüyor. Türkiye'den buraya ne kadar uygulama yükleniyor, Türkiye'de kaç kişi uygulama geliştiriyor diye baktığımızda rakam çok düşük. Dedik ki niye biz burada bir şey geliştirmeyelim, herkesi davet edelim, onlara uygulama yazmayı öğretelim. Gitsinler bu platformlara uygulamalarını koysunlar, para kazansınlar. Ne kadar kazanabilirler? İşte biliyorsunuz bu uygulamaların bazıları ücretsiz, bazıları ücretli, 2 lirayla 5 lira arasında değişiyor. Bir uygulama yaptığınızı düşünün ve bunun tuttuğunu düşünün. 1 milyon kişi indirse, 2 lira olsa 2 milyon lira yapıyorsunuz. 10 milyon kişi de indirebilir ya da kimse indirmeyebilir. Bu uygulamanın ne kadar tutulacağına bağlı. Onun için ucu bucağı olmayan bir pazar bu. Ve bunu Türk gençlerine, bunu öğrenmek isteyenlere sunmaktan çok memnunuz.
Böyle bir organizasyon mu var? Yani bir binaya mı girilip eğitim veriliyor yoksa herkes bilgisayarının başında mı? Nasıl yapılıyor?
Bu tabii www.açıkakademi.com diye bir web sayfasına geliyorsunuz.
Nereye başvuruyorlar?
Açıkakademi.com web sayfasına geldiğiniz zaman kayıt oluyorsunuz. Biz 2 gün önce bunu şey yaptık, açıkladık. 2 günde 15.000 kişi geldi, kayıt oldu. Ben örnek veriyorum, Boğaziçi Üniversitesi'ni geçtik. Orada galiba 11.000 kişi kayıtlı. Tabii karşılaştırmamak lazım ikisini ama geliyorsunuz, sanal ortamda buna kayıt oluyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? 7/24 evinizden, istediğiniz yerden, internete bağlı olduğunuz her yerden girebileceğiniz bir ortam bu. Bir seviye testi yapılıyor. Siz interneti ne kadar iyi biliyorsunuz, bilgisayar programcılığı ne kadar iyi biliyorsunuz diye.
Başlıyorsunuz en temelden.
Bir dakika, onu geçmek mi gerekiyor?
Yani onu geçmek değil, bu imtihan değil.
Ha tamam, bu.
Yani girme kalmak yok. Sadece seviye testi. Şuradan başlayın, buradan başlayın gibi. Başlıyorsunuz. Ondan sonra temel eğitimle. Ondan sonra temel eğitimin ondan sonra bir üstünde hangi platformda nasıl yazabilirsiniz var. Onu da bitirdikten sonra üçüncü seviyesinde işte cep telefonu, bilgisayar, ondan sonra internet, web, yani nerede yazmak istediğiniz alana göre program yazmayı öğreniyorsunuz. Burada bir iki tane değişiklik yapmaya çalıştık bunu çünkü öbür türlü biraz sıkıcı bir şey olabilir bu. İnsanlar çabuk sıkılabilirler. Bir de bu armut piş ağzıma düş gibi bir şey değil yani o kadar kolay değil. Birazcık enerji ve zaman harcamak gerekiyor. Onun için bir rekabet faktörü tanıştırdık. Herkes bu şeyleri, modülleri ne kadar zamanda bitirmiş, kaç günde tamamlamış, kendinizi diğer oradaki üyelere göre karşılaştırabiliyorsunuz. Ondan sonra ikincisi, herkes birbirine yardım ediyor. Bir forum ortamı var. Bir şeyi bilemediğiniz zaman biri size yardım ediyor. Üçüncüsü, her safhada size bir uygulama yazdırıyoruz. İşte geliyorsunuz, 3 gün çalışıyorsunuz, bir hava durumu uygulaması yazmayı öğreniyorsunuz. 5 gün çalışıyorsunuz, bir oyun yazmayı öğreniyorsunuz. Öğrene öğrene ilerliyorsunuz. Böyle olduğu zaman da tabii birazcık daha fazla ilginin kalacağını ve bunun daha sürekli olacağını düşünüyoruz.
Bu enteresan, hem girişimci ruhu Türkiye'de çünkü çok girişimci var aslında imkan tanınsa. Kamçılayan bir nokta, diğer taraftan rekabet ama sürekli kendilerini update etmesi gerekiyor buraya gelenlerin. Çünkü bir aplikasyon dünyanın bir yerinde daha önce yapılmış olabilir, uygulanmış da olabilir. Bu aslında zor bir iş o anlamda oradan bakıldığında.
Tabii, tabii, tabii. Çok doğru. Ama mesela bunu alırsınız, Türkiye için uyarlayabilirsiniz. Ya da buradaki bir şey aklınıza gelir, bunu dünya için yapabilirsiniz. Yani bunu sattığınız zaman, oraya koyduğunuz zaman sadece Türkiye değil, bütün dünya görmüş oluyor. Yani bir yerde kişisel olarak dünya pazarına açılıyorsunuz.
Ne kadar zamanda mezun oluyoruz?
Valla baştan, sıfırdan başlarsanız biz 43 gün diye hesapladık. Ondan sonra birazcık daha iyi biliyorsanız daha iyi bir şekilde olabilir ama ille bir zaman şeyi koymak zorunda değilsiniz. İstiyorsanız 6 ayda bitirin. Ama bizim burada amacımız sabırlı olun, bitirin. Çünkü bitirmek çok önemli. Bitirmezseniz, hani gelip de sıkılıp giderseniz tabii öğrenemeyeceğiniz bir şey.
Hedefiniz var mı? Şu anda 15.000 kişinin kayıt olduğunu oradan okuyoruz ama bir üst hedef var mı?
Valla ben bir hedef koymadım. Niye hedef koymadım? Çünkü bu bizim hedeflerle ölçtüğümüz bir şey değil. Benim için burada hedef 5 kişi çıksa, 5 kişi birer milyon lira kazansa, bugün Türkiye'de birer milyon lira kazanmayan 5 kişi olacak. Yani tabii keşke 100 bin kişi olsa, keşke 200 bin kişi olsa ama 5, 10, 15, 20 ile gitmek istiyorum ben. Bir de çok güzel bir başarı hikayemiz var. Antalya'da bir arkadaşımızla tanıştık bu şey içinde, bu yolculuk içinde diyeyim. Hüseyin Ekmekçi diye bir teknik lise mezunu. Ondan sonra kendisi bu aplikasyonlardan, uygulamalardan yazmaya başlamış. 35 tane yazmış. Bunlar indiriliyorlar şimdi. Buradan para yapıyor Hüseyin. Ve işini bırakıp sadece uygulama yazmak üzerine enerjisini harcıyor. İşte ben böyle bir sürü Hüseyinler yaratmak istiyorum.
Ne güzel aslında, insanın böyle bir katılısı geliyor değil mi? Ben öyle 47 gün, 43 gün falan bana yetmez yani. Beni 143 gün de eğitseniz ben hiçbir şey anlamam. NATO kafa, NATO mermi.
Ben takip edeceğim sizi katıldıktan sonra.
<laughs> Yok.
Yani hiçbir şey. Yani şimdi bilişim ve yazılımın rekabet gücü diye buraya notlar aldık arkadaşlarınızla birlikte. Hakikaten bilişim ve yazılımın rekabet gücü artık dünyayı yöneten şirketlerle beraber ekonomiyi de yönlendiren aslında bu. Bu anlamda Türkiye'nin gücünden az önce aslında verdiğiniz örneklerle biraz bahsettik ama BRIC ülkeleri dediğimiz zaman gelişmekte olan ülkeler bu yılki büyümenin motoru olacaklar. Bugün Bill Gross da bunu açıkladı. Bilişim ve yazılım sektörü açısından siz nasıl görüyorsunuz özellikle BRIC ülkelerini?
Tabii. Yani çok çok doğru bir konuya değindiniz burada. Bu ülkelerin, bu gelişen ülkelerin, gelişen pazarların büyüyebilmeleri için veya bu büyümeyi sürdürebilmeleri için teknoloji artık vazgeçilmez. Olmazsa olmaz olan bir şey. Yani ben eski bir şey kullanayım, bununla yapayım diyemiyorsunuz. Yani en son, en yeni teknolojinin olması gerekiyor ve teknolojiyi nasıl kullanacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ve bu yüzden bu ülkeler, niye bu ülkeler diğerlerinden çok farklı? Çünkü bunlar iyi mallar, iyi kaliteli mallar üretebiliyorlar. Bugün malları dünyanın her ülkesinde satılıyor. Hindistan'ın, Çin'in, Brezilya'nın. Bu hem iyi kaliteli mallar üretiyorlar hem de ürettikleri malların fiyatları çok iyi. Bu ikisini çok iyi birleştirip bu pazarlara girebiliyorlar. Bunu da teknoloji sayesinde yapabiliyorlar. Biz de Microsoft Türkiye olarak bu 5 ülkeyle kıyaslanıyoruz. Yani çıtasının bayağı yüksek olduğu bir grup aslında bu. Geçen sene de hatta Microsoft içinde dünyanın en iyi ülkesi seçildik. Bu ülkeleri geçtik. O anlamda bizim için çok iyi oldu. Ben Brezilya ile Rusya'yı aldım. Hindistan ve Çin'i birazcık dışarıda bıraktım. Çünkü onların nüfusları bizden çok daha farklı. Brezilya'nın gayri safi milli hasılası Türkiye'nin ilk katı. Yani bir şekilde şey diyebilirsiniz, bizden ilk kat zengin diyebilirsiniz. Nüfusları bizden büyük ama öyle bir hani basit bir analoji yapabilirsiniz. Bizden bir kat zengin olmalarına rağmen teknoloji pazarları bizdekinin 7 katı. Yani bu çok büyük bir fark arada.
Evet.
Rusya'ya baktım. Rusya bizden 1.7 kat daha zengin gayri safi milli hasıla olarak. Onlar 4 kat daha fazla büyük bir teknoloji pazarına sahipler. Maalesef Türkiye'nin teknoloji pazarı çok büyük değil. Dünyada teknoloji pazarının 2 trilyon 286 milyar olduğu söyleniyor bu. TÜBİTAK'la EİTO'nun yaptığı bir araştırma var çok yeni. Bizim bu pazardaki payımız binde 8 ki bu çok düşük. Yani bunu negatif olarak değil aslında bir şey olarak almak lazım, bir potansiyel olarak almak lazım. Ve burada algının değişip bizim önce KOBİ'lerimizin, ondan sonra bireylerimizin, bu genç nüfusun buraya yatırım yapmasını sağlamamız lazım. Biz de bunun için çalışıyoruz.
Aslında bu çok önemli. Şimdi şöyle bakacak olursak bir de Microsoft Bulut uygulaması var ki bu KOBİ'ler açısından sadece genç nüfus değil, yardımcı olmaya çalıştığınız ve aslında beraber bir araya getirmeye çalıştığınız başka gruplar da var. KOBİ'ler mesela ki son zamanlarda üzerinde çok fazla konuşulmuyor. Geçen yıl daha modaydı mesela. Bu yıl biraz daha göz ardı ettik KOBİ'leri ama siz KOBİ'ler için nasıl bir uygulama başlattınız?
Burada bulut Microsoft'un çok önem verdiği bir konu. Bir şekilde bütün şirketi ortaya koyduğu bir konu. Son 6 yıldan beri 40 bin tane Microsoft mühendisi bulut üzerine çalışıyor ve bütün Microsoft ürünleri şu anda bulutta. Bulut istiyorsanız çok kısa bir anlatayım.
Lütfen.
Bulut bazı şeylerin, programların bilgisayarınızda olduğu, bazı programların da bir data merkezinde, bir veri merkezinde saklandığı, istediğiniz her an ulaşabildiğiniz bilgileriniz olduğu bir ortam olarak düşünün. Mesela bugün kullandığınız işte Hotmail aslında böyle bir bulut programı. Çünkü oradaki bütün dosyalarınızı orada bulutta şey yapabiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz bir veri merkezinde. Bulutun güzel tarafı bilhassa KOBİ tarafından bakarsak diyelim 10 tane çalışanınızın olduğu bir KOBİ şeyiniz var, bir iş yeriniz var. Burada bir teknoloji yatırımı yapmak isterseniz bir tane sunucu almanız lazım. Ondan sonra çünkü 10 tane bilgisayarı birbirinize bağlamanız lazım. Bu sunucuyu aldıktan sonra bu sunucuyu kurmanız lazım. Ondan sonra onun üzerine işte ERP'sini koymanız lazım, CRM'ini koymanız lazım, programları koymanız lazım. Birinin gelip size bunları yapması lazım. Çünkü bunu bilmiyorsanız yapabileceğiniz bir şey değil. Bunu eklediğiniz zaman bu 10 kişilik bir KOBİ için 70 bin, 80 bin, 100 bin liralara gidebilecek büyük bir rakam. Bulutta ne yapıyorsunuz? Sadece bilgisayar alıyorsunuz. Bilgisayar buluta bağlı, bütün programlar bulutta. Her şeyi buluttan kullanıyorsunuz. Hiçbir şekilde orada ben onu kurayım, uğraşayım, onunla işte zaman harcayayım yapmıyorsunuz. Siz bütün enerjinizi kendi işinize harcıyorsunuz. Bulut bunu sizin için buluttan getirerek bunları yapıyor. Ve böyle olunca da kişi başına aylık ücret ödüyorsunuz. Böyle olduğu zaman bu 100 bin dolarlar aslında aylık çok daha yenilir yutulur rakamlara geliyor.
Evet. Çünkü en azından getirisi olabiliyor belki.
Tabii anında görüyorsun.
İçselleştirildi mi bu bulut projesi? KOBİ'ler nasıl bakıyor?
KOBİ'ler biz geçen Kasım ayında bizim Office 365 diye bir ürünümüz var. Bunun lansmanını yaptık deneme olarak. Ürün Haziran'da geliyor Türkiye'ye. Geçen şeyden beri, Kasım ayından beri yani neredeyse 1,5 ay oldu. 18 bin tane bağlanan oldu programa. Yani şu anda çok güzel bir deneme şeyinde, safhasında microsoft.com.tr sayfasına girip bunu indirip buradan deneyebiliyorsunuz. Ondan sonra Haziran'da da bunun lansmanını yapacağız.
İyi, hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok mersi.
Peki bütün bunlar yaşanırken bir taraftan da hala global krizi adam etmeye çalışan bir dünya var ama bir türlü olmuyor. 2012'de işte verileri çok iç açıcı gelmeyecek deniyor ama 2011 nasıl geçti? Yani bu krizde mesela hemen bizim arkadaşlar sizin geleceğinizi duyunca hey şu oyunu var işte Microsoft deyince yani oyunlar geliyor akıllarına. Krizde mesela insanlar daha mı çok oyuna dayandılar? Ben onu merak ediyorum. Yoksa onu da almayalım, hadi onu da para vermeyelim gibi daha mı böyle bir kendilerini geri çektiler?
Şimdi buna iki şekilde bakmak lazım. Bir son tüketici ürünleri olarak bakmak lazım. Bir kurumsal ürünler olarak bakmak lazım. Mesela biz Microsoft Türkiye'de daha bu Kinect ve Microsoft'un son tüketici ürünlerini daha satmıyoruz. Onlar önümüzdeki bu sene içinde gelecekler. Biz kendi rakamlarımıza baktığımız zaman geçen 2011 bizim için güzel bir sene oldu. 2011'in güzel bir sene olmasının nedeni KOBİ'lerin buradaki teknolojiye karşı olan algılarında bir değişiklik yaşandığını gördük.
Bizim KOBİ sunucu oranlarımız %29 olarak büyüdü ve dünyada en fazla Türkiye büyüdü bu konuda. Bu beni çok heyecanlandırdı çünkü KOBİ'ler yavaş yavaş buraya yatırım yapmaya başladılar. Birazcık bu dolar Türk lirasının paritesinin değişmesi belirsizlik yarattıysa da bunu bir şekilde Türkiye'nin büyümesiyle karşılayarak 2011'de güzel bir büyüme yaşadık. Şimdi siz hemen 2012'yi soracaksınız.
Tabii çünkü aynı oranda bir büyüme beklenmiyor.
<laughs>
0,50 diyenler bile var bazı raporlara göre.
Doğru. Ben yine 2012'ye pozitif bakıyorum teknoloji yani bilişim açısından. Çünkü biraz önce söylediğim gibi şirketinizin büyümesi için olmazsa olmaz bir yatırım bu. Baktığınızda da o kadar büyük bir yatırım değil bilişim yatırımı. Yani bugün aldığınız işte bizim bir ofis ürünümüz 200 lira. Yani çok ciddi bir yatırımdan bahsetmiyorsunuz. Bunun için bu yatırımı yapmayı her şirket istiyor. Çünkü her şirket kendini öne geçirmek istiyor. Ben o kadar şey değilim, karamsar değilim 2012 ile ilgili olarak. Yani bir şekilde bu dünyanın büyümesiyle, bu dinamiklikle en azından Türkiye için o kadar kötü bir yıl olacağını tahmin etmiyorum.
Peki şimdi yine Kinect'e geleceğim ilk baştaki konuya. Hani bana çok cazip geliyor çünkü elimi kolumu hiç oynatmayacağım. Ben o kadar tembel biriyim ki gözümle bakacağım, her şeyi halledeceğim. Bakın şu akışa kendi el yazımla yazıyorum. Hala bu kadar demodeyim. Beni hatta böyle hiç yormayacak yeni sistemler ne zaman gelir artık? Bu öğrencilerden biraz umutlu olalım mı? Hani bakacağım, o kendi kendine yazacak ama sanki benim el yazılmış gibi çıkacak. Çok mu zorluyorum?
Yok yok, aslında bunların çoğu var şu anda. Yani bakarak tabii düşüncelerinizi okuması lazım yazabilmesi için ama onu yapacağınızda mesela konuşabilirsiniz.
Hı hı.
Konuştuğunuzu dikte edip onu orada yazabilir, onu düzeltebilirsiniz. Arkasından bunu bir el hareketiyle elinizdeki tabletinizden bir ekrana yollayabilirsiniz.
Hı hı.
Bunu işte başka bir şekilde elinizi şöyle döndürerek şey yapabilirsiniz, işte bastırabilirsiniz. Bunların aslında çoğu şu anda Kinect'le var ve işin burada güzel tarafı her şey bu yakınsama dediğimiz kavramla birleşiyor.
Hı hı.
Yani benim şu andaki işte Windows telefonumun içinde bütün işte kullandığım programlarım var. Ben işteyken, ondan sonra işte bir arkadaşım ofisteyken, diğeri de evden çalışırken üçümüz aynı program üzerinde çalışabiliyoruz. Ondan sonra yani o gün mesela onun işe gelmesine gerek kalmıyor.
Hı hı.
Trafikle uğraşmasına gerek kalmıyor. Ama işini çok iyi yaptığı için onun evden çalışması hiç bizi rahatsız etmiyor ve burada çok ciddi bir üretimin artmasına doğru gidiyoruz ve buna da bu ürünler geldiği zaman mesela bir ürünümüz var bizim yine.
Hı hı.
Şimdi siz bana ürünleri anlattırmaya başladınız ama.
<laughs> Hayır, böyle bir ağzınızdan laf alabilir miyim diye bakıyorum ama siz de gayet cool bir şekilde hiç bir şey söylemiyorsunuz yani. Böyle bir atlatma haber yakalayabilir miyim diye ama.
Yani ürünlerimizin lansmanları olarak mı? Valla aslında en büyük bizim buradaki haberimiz Windows 8 diye bir ürünümüz geliyor. Windows 8 gerçekten devrim yaratacak olan bir ürün. Eylül ayında geliyor büyük bir ihtimalle. Tam zaman vermeyeyim. Bu ürün hem tablette çalışıyor hem bilgisayarda çalışıyor. Ve bu Metro Style dediğimiz bir kavramla çalışıyor. Bu geçen Eylül ayında Bu geliştiricilere, yazılımcılara tanıtıldı. Ve bu ürün gerçekten çok farklı şeyler yapacak. Yani bu yakınsama o kadar farklı yerlere gidecek ki yani yerimizde oturamayacağız.
Hı hı. Ha. İyi, bekleyelim o zaman heyecanla. Çok çok teşekkürler Tamer Bey geldiğiniz için, gerçekten çok mutlu ettiniz bizi.
Ben teşekkür ederim Aslı Hanım. Çok sağ olun.
İMKB'yi kapatmamıza 3 dakika 55 saniyemiz var. Hadi bir reklama gidelim, dönelim, bugünkü piyasayı kapatalım, yeşillenmiş piyasayı.